Öncelikle herkese merhabalar. Bugün Yeniköy bin dokuz yüz yirmi dört Spor U on yedi antrenmanında Yusuf Ömer Yılmaz'ın misafiri olduk. İyi seyirler dilerim.
Haydi beyler, haydi canım, haydi. Bekleyin biraz, bekleyin. Şimdi Alper'le Efe Çatal yelek giy. He? Sağ bek kim vardı? Yelek giy oğlum. Sol bek. Ben. İndir sadece. Rahatça indir ya. Evet, bu kadar. Al oyuna kazandır şimdi. Evet. Çocuklar risk alın, risk. Risk alın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Yeniköy bin dokuz yüz yirmi dört Spor U on yedi antrenmanındayız. Yanımda Yusuf Hocam var. Öncelikle hoş geldin hocam.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin aramıza.
Hoş buldum hocam. Ee, grubunuz belli oldu U on yedi liginde. Grubun hakkında düşüncelerin nedir peki?
Valla grubumuz birbirine denk takımlardan oluşuyor. Biz de kaliteli bir ekibiz. Daha çok iki bin dokuz iki bin on ağırlıklı oyuncularımız var. Onları lige hazırlayıp onlarla beraber yola devam edeceğiz.
Antrenman nasıl geçiyor?
Yorucu ama gayet iyi. Kendimizi geliştiriyoruz. Devam.
Teşekkür ederim abi.
Oradan dikine gireceksin, dikine. Kayra. Bekle. Kayra gir araya. Araya gir. Araya gir. Araya gir. Gir araya, gir araya, gir araya, gir araya. Tamam, güzel. Çatal. Öne doğru Alper. Öne doğru kaşı yapacaksınız. Penaltı noktasına doğru düşüreceksin sen top, tamam mı?
Video sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.